Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Mucize Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için paylaşmış olduğumuz dua videosunda eve, yani evinize her girdiğinizde okunması tavsiye edilen bir duayı paylaşacağız dostlar. Bu dua herhangi bir kişinin evine, kendi konutuna veya iş yerine girdiği zaman girerken okuması tavsiye edilen bir duadır dostlar. Bu dua, eve her girdiğinizde okunması gereken bu dua evin huzurunu artırır, evi bereketlendirir ve aile fertlerinin mutlu bir şekilde yaşam sürmesini sağlar. Çok etkili bir duadır. Doğru bir şekilde uygulanması tavsiye edilmektedir dostlar. Bir kimse fakirlikten ve geçim sıkıntısından Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şikayette bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, evine girdiğin vakit kimse varsa selam ver, kimse yoksa benim üzerime selam ve salavat getir ve bir defa İhlas suresi oku buyurdu. O kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu emirlerini yerine getirdi. Allahu Teala ona öyle bol rızık verdi ki komşularına dağıtmaya başladı. Evet arkadaşlar, İhlas suresi okunması tavsiye edilmektedir. Eve her giriş yaptığımızda öncesinde salavat getirmeliyiz ve ardından İhlas suresini okuyabiliriz kardeşlerim. İhlas suresini ekranınızda da görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Okumuş olduğumuz bu duanın manası ise şöyledir kardeşlerim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, o Allah birdir. Allah samet. Yani her şey ona muhtaç, o kimseye muhtaç değildir. O doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. Ve hiçbir şey onun dengi değildir. Evet kardeşlerim, bugün de sizler için paylaşmış olduğumuz dua videomuzun sonuna geldik. Henüz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolarımız sizlerle buluşmaya devam etsin inşallah.